Ufak bir bilgisi yok. Nasrettin Hoca biliyorsunuz damdan düştü. Damdan düştüğü anda koşuşturmaca başladı. Herkes doktor arıyor. Nasrettin Hoca durun durun diyor. Bana doktor değil, bana damdan düşen birisini getirin diyor. Şimdi sevgili kardeşlerim, biz damdan düştük. İstanbul gibi bir şehrin büyükşehir belediye başkanlığını yaptım. Büyükşehir nedir biz çok iyi biliriz. Halkına ne kazandırır, şehre ne kazandırır bunu çok iyi biliriz. Biz Van'ımızın şu anda bulunduğu noktadan çok daha ileri noktalara taşınmasını istiyoruz. yedi yüz elli bin nüfusun üzerinde olan her vilayetimizi büyükşehir yaptık. Van bir milyon elli bin nüfusa sahip mülki sınırları itibariyle. Elbette bütün bu güzelliklerin olabilmesi için önümüzdeki seçimlerde Van Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda, ilçe belediye başkanlıklarında nasıl bir siyasi anlayışın yönetime geleceği de önem taşıyor. Zira Van merkezi belediye hizmetleri itibariyle maalesef iyi yönetilmiyor. Şu anda Van merkezinde belediye su getirmesi lazım. Van halkına, Vanlı kardeşlerime su dahi getiremiyor veya getirmiyor. Bu suyu bile buraya merkezi hükümet olarak biz getirdik. Ve şimdi inşallah kırk yedi kilometreden sizin o meşhur suyunuzu da getiriyoruz. Ve bu suyla birlikte Van artık kaynağından çok daha farklı bir suyuna kavuşmuş olacak. Gerek büyük şehirlerde, gerekse ilçelerde gerçekten hizmet nedir, nasıl yapılırmış bunu Van'ımızda çok daha iyi bir şekilde göreceğiz. Değerli kardeşlerim, şu anda şu gördüğümüz konutlarla birlikte Van gönül arzu etmez. Ama bir yıl önceki deprem felaketinden sonra bugüne değin bir söz verdik. Dedik ki inşallah Ağustos sonuna kadar biz çok daha bir Van inşa edeceğiz. Şimdi ben şuradan Van Gölü'ne doğru bakıyorum.
Bölgedeki evlerimizi şöyle bir görüyorum. Ama bir de aşağıdaki evleri görüyorum. Şimdi soruyorum. Burası mı güzel, aşağısı mı güzel? Evlerinizin camlarından baktığınızda zaten farkı göreceksiniz. Bizim derdimiz şu. Vanlı'ya yakışan neyse biz onu inşa ettik ediyoruz. Az önce Erciş'teydik. Oradaki konutların da teslimini yaptık. Şimdi Van merkezdeyiz. Buradaki konutların teslimini yapıyoruz. Sevgili kardeşlerim, bütün bu adımlarla beraber sosyal konutların yapımı da hızla devam ediyor. Okullar, hastaneler, bütün bunların yapımını da yine bu arada gerçekleştirdik. Kardeşlerim, şüphesiz ki depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza hep yandık, yanıyoruz. Ama Mevlana'nın sözünü burada da söyleyeceğim. Dün dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni şeyler söylemek lazım. Şimdi biz bugün yeni şeyler söylüyoruz. Yarını farklı şekilde inşa ediyoruz. Ve Van'ı bir cazibe merkezi yapacak adımları atıyoruz. Kardeşlerim, depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza ben bu vesileyle bir kez daha Cenab-ı Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine ve bütün milletimize başsağlığı diliyorum. Depremde yaralanan ve enkaz altından sağ kurtarılan kardeşlerime tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu büyük felaket bizlerden ayırdığı kardeşlerimizin yanında kırk bin evin, üç bin iş yerinin, dokuz bin ahırında kullanılamayacak şekilde yıkılmasına yol açtı. Depremin haberini biz İstanbul'da aldık. İstanbul'daydım ve hemen Van'a hareket ettik. Felaket haberi duyulur duyulmaz bütün bakanlıklarımız, kurumlarımız, valiliklerimiz, kaymakamlıklarımız, Kızılay'ımız, sivil toplum kuruluşlarımız, hayırseverlerimiz sağ olsun hepsi harekete geçtiler. Biz de on bakanımızla burada çalışmaları bizzat yerinde inceledik. Silahlı kuvvetlerimiz, emniyet teşkilatımız hep beraber el ele verdik. Sivil toplum örgütlerimiz el ele verdik. Diyanet teşkilatımız el ele verdik. İnceledik, gezdik, gördük. Kim, nerede, neyi, nasıl yapacak planladık, adımlarımızı attık.
O gün burada gördüğümüz manzara gerçekten çok sarsıcıydı. Bölgenin en önemli şehirlerinden olan Van, deprem felaketinin şiddeti karşısında adeta hazan yaprağı gibi savrulmuştu. Bu manzara karşısında yıkılmadık. Tam tersine Van'ı çok kısa bir sürede hem de eskisinden daha güçlü bir şekilde ayağa kaldıracağız dedik ve bugün Van'ı eskisinden daha güçlü bir şekilde ayağa kaldırdık. Bildiğiniz gibi önce depremzedelerimizin acil barınma ihtiyacını karşılamak için elektriğiyle, suyuyla, kanalizasyonuyla her türlü altyapıya sahip çadır kentler kurduk. İnsanımıza başını sokabileceği bir barınak oluşturduk. Aşevlerini devreye alıp sıcak yemek hizmetini başlattık. Kış mevsimi yaklaştığı için vatandaşlarımızı çadırlarda bırakamazdık. Hemen iki odası, mutfağı, banyosu, tuvaleti olan konteyner kentlerin kurulmasına başladık. Kısa sürede toplam yüz yetmiş beş bin nüfusa hizmet veren otuz bin konteynerlik dev bir şehir kurduk. Kış bastırmadan çadır kentleri boşaltıp bütün vatandaşlarımızı konteyner kentlere taşıdık. Gerek çadır kentlerde, gerek konteyner kentlerde kalan vatandaşlarımızın elektrik, su gibi giderlerini de Başbakanlık olarak karşıladık. Kardeşlerim, şimdi bazı dedikodular dolaşıyor. Diyorlar ki efendim işte bu kadar paralar toplandı. Yurt dışı bu paralar ne oldu? Sevgili kardeşlerim, bakınız size ben çok basit bir şey vereyim örnek olarak. Bunu size söyleyenlere sadece şunu söyleyin. Siz bu topladığınız paraları acaba ne kadarını Başbakanlık hesabına yatırdınız? Bunu onlara bir sorun. Veya yatırıldı mı? Bunu onlara bir sorun. Başbakanlığın hesabında toplanan paralar bellidir ve buna milli bütçemizden aktardığımız para bellidir. Ve bizim şu ana kadar şu ana kadar aktardığımız para değerli kardeşlerim Van'a yatırım olarak üç katrilyon altı yüz trilyondur.
Bu dediğiniz yerlerden gelen para birkaç trilyonu geçmez. Biz buraya böyle girdik. Çünkü burası yedi yüz seksen bin kilometre karenin bir parçası. Biz de sorumluluk mevkiindeyiz. Bakın şu anda biz daha iki katrilyona yakın buraya yatırım yapacağız. Hani nerede o hayırseverler? Şu ana kadar yardım yapan kardeşlerimin hepsine teşekkür ediyorum. Şahsım adına, milletim adına. Yani kenarından köşesinden tutsa da yardım, yardımları sebebiyle Allah razı olsun diyorum. Ama bilesiniz ki böyle bir rakamı biz bu hayırseverlerden filan toplamış değiliz. Ya milletin vergileriyle oluşan milli bütçemizden geldi bu para. Milletten geldi, millete döndü. İşin aslı bu. Ve P K K yanlısı, bölücü terör örgütü yanlısı birilerinin yaptığı kampanyalara aldanmayın. Onlara şunu sorun. Siz Avrupa'da topladığınız paralarla burada ne yaptınız? Bize onu gösterin deyin. Hani Van'ın suyu? Van Belediyesi bunu yapması lazım. Niye Van'ın suyunu getirmiyor? Ben de belediye başkanlığı yaptım. Ama koskoca İstanbul Büyükşehir Belediyesi susuzdu. İstanbul susuzdu. yüz seksen kilometre kare ısra, yüz seksen kilometre uzaklıktan Istranca Dağları'ndan İstanbul'a suyu belediye başkanı ekibi olarak biz getirdik. Merkezi yönetimden bir kuruş yardım almadık. Öyle Almanya'dan şuradan buradan da bize yardım gelmedi. Ben şimdi Van'daki kardeşlerime söylüyorum. Lütfen uyanık olalım. Bu ideolojinin deli gömleğini çıkaralım artık. Kardeşlik duygularıyla birbirimize kucaklaşalım, sarılalım ve bu ülkeyi bölmek isteyenlere fırsat vermeyelim. İşte yapılanlar orada da. Onlar ideoloji dayatıyor, biz hizmet dayatıyoruz. Biz diyoruz ki biz milletimizin hizmetkarıyız. Vanlı kardeşimin hizmetkarıyız. Ne dediler? Türk'ü Kürt'ten ayırıyorlar. Ayırabildiler mi?
Ta İzmir'inden, Edirne'sinden, Manisa'sından, Rize'sinden, Trabzon'undan, Samsun'undan, Hatay'ından, Antalya'sından buralara hizmetler geldi mi? Geldi. Hiç kimse beklemedi. Herkes taşın altına elini koydu. Neden? Çünkü bu millet İslam gibi yüce bir dinin mensubu. Ve dinimiz bize ne diyordu? Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Ne diyordu bize? Yaradılanı yaradandan ötürü sev. Biz Vanlıyı Vanlı olduğu için sevmiyoruz. Veya Van'da Kürt kardeşlerim var diye sevmiyoruz. Ya Yaradan'dan ötürü seviyoruz. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Zazasıyla, Gürcüsüyle, Romanıyla Allah için seviyoruz. Bizim farkımız bu. Kardeşlerim, bütün bu çalışmalara paralel olarak depremin otuz dokuzuncu gününde biz temelleri attık. Ve bu binalar işte böyle yükselmeye başladı. Şimdi iftihar ediyorum. Hizmeti geçen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Başta Başbakan Yardımcım Beşir Bey'e ve tüm ilgili bakan arkadaşlarıma, TOKİ'ye, hepsine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Çünkü burayı ihmal etmediler. Sürekli gidip geldiler. Zaten bu gidip geliş olmasaydı bu hizmetler bitmezdi. İşte bu takip hamdolsun bu eserlerin meydana çıkmasını sağladı. İnşallah daha da güzel olacak. İşte bugün depremin birinci yıl dönümündeyiz. Söz verdiğimiz gibi on beş bin üç yüz kırk bir kalıcı konutu bitirdik. Ve bunlar sahiplerine teslim edildi. yirmi yedi okul bitti. yirmi dört tane cami bitti. on ticaret merkezi ve on üç büfenin açılışını yapıyoruz. Ayrıca bunlara ilave olarak daha sonra çalışmalarına başlanan iki bin yüz kırk sekiz konutun inşaatı da sürüyor. Kardeşlerim, bunların bir kısmı kamu görevlisi kardeşlerimize verilecek ama şu etapta bin kadar konutu da kiracı durumunda olan vatandaşlarımıza satacağız.
Şu anda ortalama rakamlar TOKİ'nin yüz yirmi beş bin liraydı. Başbakan olarak benim yüzde otuz indirme yetkim, hakkım var. Bunu kullanmak suretiyle bu rakamı yetmiş beş bin liraya indirdik. Bununla da kalmadık. İki yıl ödemesiz, iki yıl ödeme yok. İki yıldan sonra on sekiz yıl vadeyle faizsiz, faiz uygulaması olmayacak. Ayda üç yüz kırk beş lira taksitle konutlarınıza sahip olacaksınız. Değerli kardeşlerim, ve toplam konutlar bitince de bu etapta inşallah on yedi bin dört yüz seksen dokuz kalıcı konut inşa etmiş oluyoruz. Ama yine talebe göre konut yapmaya da devam edeceğiz. Merkezde olsun, Erciş'te olsun. Kardeşlerim, Erciş'te de ifade ettim. İfade ettiğim gibi biz deprem anında Van'ı gerçekten bütün kurumlarımızla kucakladık. Bedenimizle, kalbimizle, bütün imkanlarımızla sürekli sizlerin yanında olduk. Van depremi bütün Türkiye'nin aslında tek yürek olduğunu, tek vücut haline gelebildiğini, ölenlerin ardından hep birlikte gözyaşı döktüğünü, kurtulanlar için hep birlikte sevindiğini gösterdi. Büyük devlet olmanın, büyük millet olmanın gereğini eksiksiz yerine getirmenin gayreti içinde olduk. Erciş'te de söyledim. Bakın, nükleer enerji santralinin patlamasından sonra Japonya'da mağdur olan halk hala o mağduriyeti yaşıyor. Yıkık dökük yerlerin içindeler. Devletin onlara verdiği para ne biliyor musunuz yardım olarak? Değerli kardeşlerim, verdiği para al sana bir dokuz bin dolar diyor. Bununla ne yaparsan yap. Bir kısmına da al sana yirmi beş bin dolar diyor. Bununla ne yaparsan yap. Bundan daha fazlası yok. Bizim ise size hazırlayıp teslim ettiklerimiz ortada. Bunların içinde, bu hesapların içinde sizden yapacağımız tahsilatlarda okul, cami, bunların hiçbirisi dahil değil. Hepsini bunların bizler yaptık, sizin hizmetinize sunduk. Şimdi kardeşlerim, Van yeniden ayağa kalkıyor. Kullandığımız kaynağı az önce söyledim. Bütün projeler tamamlandığında beş buçuk milyar olacak dedim. Bu parada Türkiye'nin tamamının alın teri var, emeği var. Erkeğiyle, kadınıyla, yaşlısıyla, genciyle bütün kardeşlerimiz, bütün vatandaşlarımız Vanlı kardeşlerinin yaralarının sarılması için bu kaynağın burada kullanılmasına gönülden razı olmuş, haklarını helal etmişlerdir. Bundan emin olunuz. Çünkü bizim aramızda bin yıllık kardeşlik hukuku var. Çünkü bizim anlayışımızda ayrılık gayrılık yok. Hepimiz aynı Allah'a iman ediyoruz. Müslümanlar olarak aynı kıbleye secde ediyoruz. Kardeşlerim, hepimiz şu anda tek millet diyoruz, tek bayrak diyoruz, tek vatan diyoruz, tek devlet diyoruz. Aramıza ayrılık sokmak isteyenlere de prim vermeyeceğiz diyoruz. Ve bu bayrak altında biz inşallah bu yolları beraber yürüyeceğiz. Hepimiz bu ülkenin aynı haklara, aynı sorumluluklara sahip birinci sınıf vatandaşıyız. Bizim kitabımızda ayrılık, ayrımcılık asla yoktur, olamaz. Siz kimlerin ayrılıkçılık peşinde koştuğunu, kimlerin ayrımcılık içinde olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Biz Van'da enkaz altından can kurtarma derdindeyken terörist cenazesi peşinde koşanları, yardım paralarını örgüte aktarmanın tezgahını kurmaya çalışanları, depremzedeye hizmet için burada bulunan devlet memurlarına alçakça saldırılar düzenleyenleri sizler de bizler de gayet iyi biliriz. İşte bugün depremin üç yüz altmış beşinci gününde biz görevi yerine getirmiş olmanın, sizlere verdiğimiz sözleri tutmuş olmanın huzuru içindeyiz. Fakat terör örgütü ve onun siyasi uzantısı olan partinin mensupları hala vatandaşımıza verilen hizmetleri engellemenin peşinde. Alçakça okullara saldırıyorlar. Alçakça yurtlara saldırıyorlar. Çocuklarımız içeride molotof kokteyllerle oraları bombalıyorlar. Yanıcı maddeler atıyorlar.
Kardeşlerim, bunlar okul ya, bunlar yurt. Cehaletten beslenenler eğitimden korkarlar, öğretimden korkarlar. Sefaletten beslenenler refahtan, kalkınmadan haz etmezler. Çünkü bu okullarda eğitim gören, aydınlanan, ülkenin ve dünyanın gerçeklerine vakıf olan çocuklarımızın bu tür gelişmelerini hazmedemezler. Çünkü böyle olursa onları evlerinden alıp dağlara sevk edemezler. Bu aklı onlara mutlaka iplerini ellerinde tutan efendileri vermiştir. Çünkü bunların o kadarını düşünecek, o kadar ileriyi görecek ferasetleri de yoktur. Okullara yönelik saldırıları bunların gerçek yüzlerini çok çarpıcı şekilde ortaya koydu. Diğer yalanlarına kılıflar bulabilirler. Ama okul düşmanlığının, eğitim düşmanlığının hiçbir izahı olamaz. Bu terör örgütünün ve siyasi uzantılarının düpedüz benim Kürt kardeşlerime, onların evlatlarına sen cahil kal demesidir. Bu düpedüz benim Kürt kardeşime evladının tapusunu bana ver. Onu istediğim gibi kullanayım, istediğim yere pazarlayayım demektir. Nerede yaşarsa yaşasın, bu ülkenin vatandaşı olan her çocuğumuz yetmiş beş milyonun evladıdır, canı ciğeridir. Bizim kimseye peşkeş çekilecek, kimsenin saplantısı için feda edilecek tek bir evladımız dahi yoktur. Çocuklarımızın saçının tek bir teline dahi zarar gelmesine tahammülümüz olamaz. Buradan bütün annelere, babalara sesleniyorum. Çocuklarınızın eğitimini asla ihmal etmeyin. Erkek kız demeden bütün çocuklarınızı okuyabildikleri son yere kadar okutun. İlkokul, ortaokul, lise eğitimini bütün çocuklarımız zaten görmek zorundalar. Üniversiteyi kazanan çocuklarımıza öğrenim kredisiyle, yurduyla, bursuyla her şeyi veriyoruz. Sevgili kardeşlerim, biz göreve geldiğimizde kırk beş lira burs vardı. Şimdi biz iki yüz altmış lira burs veriyoruz.
yüz seksen lirada beslenme yardımı veriyoruz. dört yüz kırk lira. Lisansüstü beş yüz yirmi lira veriyoruz. Doktora öğrencilerine yedi yüz seksen lira veriyoruz. Müracaat edenlerin hiçbirini geri çevirmiyoruz. Hepsine bu ödemeyi yapıyoruz. İşte bizim farkımız bu. Ve yüzüncü yıl üniversitemize depremden sonra geldiğimde yüz milyon deprem esnasında kaynak aktardık. Kullanılmaz hale gelen